Ee, şuraya inen var.
Bu arada bayağı iyi inen biri var ha. üç.
Berkay oradan binanın çatısına inebiliyorsan süper olur.
dört.
Şurada şurada adamlar var.
Gelenler var. Aynen.
Lan Tevfik'in orada da üç kişi var. Ben info vermek istiyorum abi.
Ulan.
Birini düşürdüm.
Ben de birini düşürdüm. Öteki beni düşürdü.
Ben de birini düşürdüm.
Fight for a chance to redeploy. Your squad mate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment.
<clears throat> Bizim burada kimse <laughs> kalmamış takım.
Şu an içinden Osman. Lan keşke Osman da ölseydi de oraya hiç gitmek zorunda kalmasaydım diyor.
<laughs> Ne böyle oldu ya?
Oyun silahı.
Allah Allah. Kardeşim orası boşsa ben oraya gelim. <laughs>
Bomboş. Geleceksen şey yapayım.
Orası biraz sıkıntı.
Squad mate has failed.
Tamam geliyorsun.
Sen dur dur ben gelim.
They are returning to base.
Ben geliyor kaldım.
Burada üç kişi daha var çünkü. Biraz sıkıntı çıkar. <clears throat>
Şimdiden çıkabilir.
Bombe alalım.
Aha R P G var. Hadi bakalım.
Hmm.
Your squad mate lost the fight. Now they return to base.
Onun üstünde bir şey var mı ya?
Hı hı.
S M G marked. Ben onu alsam vallahi güzel olur.
Be advised, Intel has located multiple strongholds.
Hmm, aynısından buldum.
I'll take that. Dibs on that.
Gas is closing in.
Ee, Muhammed altta. Ha sen bulmuşsun, tamam. Bakım için alayım. <clears throat> Güzel, üç yedi yüz oldu. Bir kişiyi şu an kaldırabiliriz. Yakında şurada var. Burada var. Burası çok büyük ihtimalle doludur.
Hı hı.
<clears throat> Hafif makineli mermisi var mı ya?
Yok.
Ey Lakman. Lakman alın.
Silahtaki mermiyi atabiliyor musun?
<clears throat>
Bölebiliyoruz mu silahtakini?
Your team made it to the safe zone.
Aha.
Tamam atabiliyormuşum.
Silahın üzerine gel, R'ye bas.
Var. Tamam.
<clears throat>
Şöyle bir altmış vereyim, altmış da bende kalsın.
Eyvallah eyvallah. <clears throat>
Bende para var bu arada. Birleştirirsek. Şeyler olur.
Güzel, direkt şey iki kişilik toplarız ya.
Topladık mı?
Oy.
Yok.
Enemy dropping into the A O.
Ee, birileri iniyor.
Osman sağ.
Gördüm. Gördüm.
Ona vurdum, baya neredeyse kırıldı Muhammed.
Geldim.
Öldü. <clears throat> Ondan para çıkar mı acaba? <clears throat>
Adama bir yaklaşmıyorum. Bir zırhtayım.
Çıktı.
<clears throat> Ee, iste var.
Onun. Ha?
İste adam var şurada. Mouse çalış.
O zaman şu tarafa doğru gidelim ya Muhammed. Burası bir tık daha riski az gibi geldi bana.
Senin o, a- e, bizim oradakiler çıkıyor şu an.
Onlar o buraya doğru geliyorlar.
Hı hı.
O yüzden hızlı kaçalım. <laughs>
<chuckles>
O yüzden hızlı.
Bir duraksamayı verince R P G'yi alacaktım elime.
<clears throat>
Adem herhalde savaşıyoruz diye.
Necromancer hoş geldin. Ali hoş geldin. Mehmet Emin hoş geldin. <clears throat> Zekro hoş geldin. Ya normalde savaşırız da onların sayısı bir tık daha fazla biliyor musun? Ve benim silahım, yani kendi silahlarım olsa yine savaşırız. Fakat orada bizim para hala yetmiyor.
Dört ne değil mi ya? elli mi lazım?
Sadece elli cash lazım.
elli lazım, elli.
Şey nerede? Aha burada.
Hostiles dropping into the area. Watch the skies.
Elimin ilk yerine bastım.
Aha da buldum.
Buldum gel. Var mı para? Tek çıkışmıyor gel. What? Para yok. Paramı atamıyorum Osman.
Ses mi geldi lan arkadan? Nasıl lan? Sıkıntı yok,
Osman sen at.
Yo gözükmüyor ki.
buluruz. Ha ben atayım. Aa burada Mehmet.
Geldim. Mantıklı hareket.
<clears throat>
yüz kaldı diye mi? Niye bilmiyorum. Para gözükmüyor şeyde çantada.
Oo tam zamanı. Evet doğru duymuşum.
Armor box'ımız var.
Tek kişi ya takım.
Osman biliyorsun gözükmüyor.
Doğru.
Şeyde, o evin üstünde ve altında üç şeyler var, armor var.
Düştü.
Osman gidiyorum.
Gel bakalım buraya sen. Nerede sen arkadaşların? Göster bana. Göster bana. Neredeler lan?
Arkadaşları gözükmüyor.
Gayet güzel.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Aa takım ben bak şuraya iki tane şey attım Berkay. Tevfik. Tevfik uzaktaymış. Tevfik'inkini geri aldım. <clears throat>
Tevfik almış, almadın mı?
Eyvallah.
Yok.
Ben buldum.
Ver.
Tamam, Tevfik bulmuş.
Be advised, there is an enemy squad hunting for you.
Osman avlanıyorsun.
Sıkıntı yok.
Aslında iki tane Claymore var bende ama bir yere pusarsak girişleri at atsak falan.
Hayır, şurası nasıl bir yer acaba? Bir bakalım. Orası biraz küçük bir yere benziyor. Lan şurayı alabilir miyiz acaba ya? <clears throat>
Yani sende şey varken biraz zor ama Antus varken.
Ya orası çok böyle yüksek bir yer. Şu tarafa doğru gitsek fenalık olur. <clears throat> Takım gel gelin sene gelin gelin. Direkt yardıralım oraya doğru. <clears throat> Oyuna ayak sesi ekleseler on numara olacak. Vallahi öyle. Vallahi öyle kardeşim.
Gas is moving.
Sağ üst bizi direkt görüyor ama. P doksan var burada.
Enemy U A V overhead. Your team has entered the safe zone.
M dört var.
Kapıya Claymore koydum.
Oo. U A V'miz var.
Oo güzel. Ee, şu alan kapansın Muhammed, ondan sonra onu kullanırız. Ona göre böyle içlerde bir yüksek bir yere falan çıkabiliriz.
Tamam. Hatta ne yapalım biliyor musun Osman? Bana bir bakıver. Attım oraya.
Neredesin? O aldım.
Tam olduğun yerde at. Çünkü bende R P G var. Ben biraz ofansif oynamaya çalışacağım.
Okey. Merminiz yoksa mermi çantası atabilirim. Takım.
Armor'unuz yoksa armor çantası atalım.
Olur ya Osman.
Armor yoksa armor çantası da atabilirim.
Mermi atabilirsin.
Armor çantası attım.
Ben de attıydım.
Muhammed de attı. <laughs>
<chuckles>
Bravo.
Ya diğeriymiş ya.
Varsa bir çanta daha alırım ben.
Al kardeşim, ayıp ediyorsun. Mermi de attım bir tane.
<laughs> Eyvallah.
Bu arada al sen de normal atayım.
Helal, gayet güzel. Yok mu daha bir şey çantası atmak isteyen?
<laughs>
<chuckles>
Alalım baba, lazım olur. otuz tane kalkan.
Vaznek, Vaznek.
<clears throat> Tam önümüzde şey var ya, bak şurada. Pazar.
Vaznek oynayacağım ya.
Bak bu oyunda şu şeyleri de hiç sevmiyorum ya. Camı kırıyorsun, kenarlarda böyle parçaları kalıyor. Bak mesela. Düzgün görünmüyor. Bir kırk dakika daha kırk saniye daha bekleyeceğiz.
Dakika deyince korktum.
Bir tane de Apex'e sararım. Ayak sesi lütfen. Ne? Ne? <laughs>
Sen de Apex'e saralımdır o.
Allah galiba. Desperado hoş geldin.
Apex'te çok ses duyuluyor ya.
Apex'te işte hiçbir sıkıntı yok. Apex'te bir tek third party yeme muhabbeti var. Onun dışında başka bir sıkıntı yok. Hile yok.
Evet.
Karakterler güzel.
O ben yerimi buldum bu arada.
Allah fenalık. <clears throat> İzlemesi biraz işte keyifli değil.
Nasıl değil?
O yüzden
Ne demek değil.
Bence izlemesi keyifli.
genel
Ben çok seviyorum izlemesini.
You're safe. You lost the enemy tracker.
çok güzel. Berkay,
Osman.
nasıl para?
Berkay, Berkay ne yapıyor, para buluyor her
Berkay bana bir para sıksana ya kardeşim, ben şuradan bir şeyler alayım ya.
Kardeşim. Kardeşim bende de yok ki hiç ya, olsa biliyorum.
üç üç yirmi bir kare lan ben. Yuh.
O!
<laughs>
<laughs>
Ne yapıyorsun abi sen ya?
Kardeşim ben fakirim biliyorsunuz.
Berkay dilenciliğe bir üç K be.
Atsana bana biraz para. Para. Aynen ya kardeşim.
Ya, o, o, o- olsa, olsa cidden biliyorum ya.
<laughs> Atsa biliyorsunuz.
Pompalılara bak yalnız. Bir üç K be. beş yüz beş yüz atıyor bak.
<laughs> Atla paraya bak ya.
beş yüz beş yüz.
<laughs>
Ne oluyor lan?
Oğlum. Eyvallah kardeşim, kendinize tam çok iyi bakın artık.
Bana oradan bir üç K ver, üç K ver.
Vermem kardeşim, daha on K attım.
Kardeşim benden ulan.
Ben Osman'ın peşindeyim zaten. Nerede o? <chuckles> Parayı o aldı.
Kardeşim şöyle. Ulan iki yüz dolar versene bana.
New safe zone located.
Belki iki yüz dolar sıksana ya.
Kaçtım. Ben gidiyorum loadout almaya.
Tevfik ne haber?
İyidir. E
Yalnız
So- Resmen soygun ya.
Asla.
yirmi K param vardı.
Para bana Bodoslama dalıyoruz bakalım para bize şey, şey yapmadı.
Asla.
Şurada mermi kutusu satılıyor mu acaba?
Tevfik self revive yoksa verebilirim, bende var.
Alırım.
Al baba.
Tamam, U A V astık.
Evi mi attın? Oo iyi o zaman.
Aha.
Rahatça gelebiliriz.
<clears throat>
Oo. Bot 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 bot. Tamam.
You've got a loadout drop inbound.
Uzakta.
Bunda
Loadout. Loadout. Hı hı.
Ee, Tevfik sniper istiyorsan sana bir sniper çekebilirim.
Vallahi çok iyi olur Osman. O kadar iyi olur ki o kadar yani.
Kardeşim attım. Al mermisini alırım.
Yo, mermim vardı ya.
Gayet güzel. Bazukayla mı oynuyordu bizden <laughs> birisi?
Ben oynuyordum.
Şurada biri var tek.
Takım şu işaretime doğru gidelim.
You've got gas moving in.
Sağda bir kişi var tek bu arada bak.
Aynen.
Çatıda.
Bakıyorum şurası. Okey. Bakacağım ona.
Bu arada arada bir bende de şey var. <clears throat> Perk sayesinde etrafı görüyorum.
Okey.
Head to the safe zone now.
Bize sıkıyor utanmadan ya.
O mu sıkıyor? Ben sıktım bir tane de.
Hmm. O da sıktı bir tane.
O sık. Havasını çıkardığı an öldü o.
Osman tam ben vuruyordum.
Baba. Baba dedim ben, yapacak hiçbir şey yok.
Osman.
<laughs>
<chuckles>
Yapacak hiçbir şey yok.
Aynen. Claymore lazım.
Takım ama önümüze dikkat şu tarafa. Gerçi buralar boş değil mi?
Atarım kardeşim bir U A V hemen.
Dur dur atma, dur atma, bekle. <laughs>
Hemen atarım kardeşim bak tutamıyorum kendimi.
Buradaki sandıklar duruyor. Yani yenilenmiş, açılmamış. Oo bekle baba.
Yani duruyor. Ben gidiyorum üst kata.
Ben bir drone sıktım. Bakın şurası alanda mı? Neresi burası? Ben alanı hiç göremiyorum şu an. Ha görüyorum şu an. Benim drone nerede ya?
Osman sen neredesin?
Osman alanda.
İşaretleyemiyorum lan.
Birini mi gördün?
Yok da. Enemy in the arena diyor lan. Area diyor.
Dur bakayım.
Hmm.
<clears throat> Arka taraf. Bakın şu tarafa doğru falan bir gidebilirsek süper olur. Ya da sol üst, sol üst, sol üst, sol üst.
Az bekleyin.
<chuckles>
Ne yapıyorsunuz orada hepiniz?
Drone attım ya, ona bekliyoruz. Şurada biri var. Uzak biraz ama.
Arka bir U A V alırız kardeşim.
Gördüm bak, işaretledim. Şuradalar. İşaretimde var iki grup.
Tamam.
Kardeşim bir insan da kalıp korur ya. Ortalıkta açtım drone'u.
Kardeşim vallahi ben de az önce bir drone açtım da yani bilmiyorum. Takım uçmuş gitmişti, bilmiyorum yani.
Gas is closing in.
Takıma güvenim sıfır bundan sonra ya.
Relocating the safe zone.
<laughs>
Allah. Termal varmış benim dürbünde, şimdi fark ettim daha.
Oo. Bir yedi.
Nerede?
Bot lan o. Lan te Berkay.
Ne oldu?
Orada biri var deyince ben onu şey sanmıştım ya.
Ne?
Takım şu sağ tarafa doğru direkt yardıralım. Gel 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 gel. Erkenden böyle bir alanın kenarına giriyoruz kardeşim. Pusuyoruz, bekliyoruz.
Gas is closing in.
Enemy U A V diyor. Kafamızın üstünde diyor.
Your team is in the safe zone.
Geldim.
<clears throat>
Hı.
Selamünaleyküm.
Oy bomboş. Arka taraf var.
Topla baba, topla baba.
Şunlar gelecek bize. Bak geliyorlar. Şurası, şuraya bakalım, gelin.
Aynen aynen.
Tamam. <clears throat>
Ben şu binaya geçtim bu arada ya.
Şurada, kayada.
Burada. Kırıldı.
Ee, yedi bir. Oo.
Yoldan geçene bayağı vurdum.
<clears throat> Birisinin kalkanı yok. O taştaki olanın. Mor kostümü vardı.
Kalk Muhammed soluna geçti adam ha.
Görüyorum ona bakıyorum.
Şurada. Takım çok ileri gitmeyelim.
Adamlar dibimize geldi ya.
Okey. Tevfik. Tevfik benimle oynasana. Benimle oynasana.
Fighting's done. The area is cleared out.
Oynadım hacı.
Gel baba, gel baba, gel baba, gel baba.
Biri düştü, biri düştü oradan. Hava saldırısına düştü.
Şunun çatısına nereden çıkıyoruz şimdi?
Bir daha atıyorum aynı yerde. Şuradalar bak. Düştüğü yerdeler. Binanın içi öldü bir tane daha.
Oh. <coughs> Sıkıntı yok.
Neye düştün?
Adama tara karşılıklı taraştık da.
Can az, can az.
You made the top twenty-five. Nicely done.
Kendini kaldırıyor.
Düştü bir.
Bir daha var. Alacağım Berkay seni. Biraz geri gelsen. Bekle.
Ben mi alacağım?
Birisi bitti bu arada.
Advise you move to the safe zone now.
Ben bir zırhtayım ya.
Tamam.
Hostile U A V in the area.
Takım bana bana doğru gelsene. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Bana doğru gel.
Sen neredesin? Gördüm.
Dışarıdayım, dışarıdayım, dışarıdayım.
Enemy U A V active.
Lan U A V aktif dedi ya. Şimdi o tarafa izleyebiliriz.
Şurada.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Orada kaldı değil mi o?
Arka tarafa koştu o ya.
Hmm.
Enemy soldier incoming.
Şu an bizde info alacak bir eşya yok değil mi?
Nice.
Bende drone var.
Oy. Tevfik atsana bana onu.
Neredesin?
Anda buradayım kardeşim. Ee, X baba.
on saniye kaldı.
Sol adam var. Şey gözüküyor.
Oo, gördünüz. Sağda dolu, solda dolu.
Tepeden gelen var.
O mecbur şu tarafa doğru oynamamız lazım. Başka açık hiçbir yer yok.
Gas is inbound.
Şurada gitti o da. Hepsini gördük ama şey yok. Gittiğimiz oldu üç kişi arasında.
Evet. Her yer dolu, her yer dolu.
Aynen.
Move to the safe zone.
Evin içinde. İkinci kat.
Alt katta.
E, mayına patladı ver şey. Muhammed alt katta.
Tamam.
Mayın attım oraya.
Düştü.
Gas is moving in. New safe zone located.
Uh.
Aldım birini.
You're in the top ten. Well done.
Şurada ya. Aa, düştü birisi daha.
Çıktım vurdun Osman ya.
Bekle. Bekle, gaza gelme. Hayırdır lan oraya.
Birisi daha düştü.
Gazlık hiç yok ya. Çıktı burada.
Öldü.
Bittiler mi lan?
Ölmedi. Kapıları kapat.
Uh.
Takım üç kişi kaldı. Haberiniz olsun.
Saniye. Aynen.
Uh.
üç kişi kaldı. iki takım var bak. iki birsiniz. üç iki bir.
Gaz maskesi olmayan burada gaz maskesi var.
üç iki bir bitirin işi hadi.
<laughs> Ya. Bir tane şöyle iyi bir silah.
Nerede gaz var?
Aşağıda.
Aşağıda mı?
Aha.
Şu an aşağıya inmenin şeyi yok ya, gereği yok.
Self revive kit aldım. Güzel. Bu iş yapar. Bomba
Bomba
Balkon alanda, balkon alanda.
bulamadım ya.
E, aşağıda aşağıda aşağı.
Gördüm.
New safe zone.
Okey, bakıyorum.
Şurada.
Tam plate'imi de basayım.
Alan alan alan. Alandan geçemeyin.
Bence hareket ederken hareket ederken indiririz bak.
You're losing ground. Move to the safe zone.
Ben onlara bir şekil yapıyorum.
Osman sen önden git, ben arkada kalacağım.
Ee, kırıldı birisi.
Biri kırıldı oldu.
Düştü bir.
Got gas inbound.
Bırak bırak öldü.
Öteki de düştü.
You've got gas moving in. Advise you move to the safe
İkisi de yerde lan bunların.
Değil mi? Self revive atıyorum şu an. Diplerindeyim.
Bir kişi kaldı. Muhammed önünde.
Bravo.
Oy.
<laughs> Self revive kit olmasa. Yes.
<laughs>
Kolay oyundu bu arada.
Basit müsabeke.
Easy.
Güzel. Tertemiz. Şimdi çok sağlam geldik var ya harbiden. O evdeki savaş özellikle o sondaki fenaydı.
Kazıya kazıya geldik ya.
üç K demeç var Osman'da benim.
Aynen öyle.
Benim bu el yok ya.
Treasure Hunter.
Bakamıyorum.
Total tabi.
Assassin.
Oy severiz.
<laughs> Melee Master.
Eziyor.
Medic.
Evet Muhammed.
Sıhhiyeci lazım.
Survivor.
Survivor.
<laughs> Ulan yorulduk, düş kalk düş kalk diyor Tevfik. <laughs>
He.
Güzel.
Oy.
Güzel güzel.
Finali iyi yaptık.
Doğru.
yedi, üç, on, on üç, on beş kill. Tertemiz. Tertemiz.